Normalde gelecek de yoktur, geçmiş de yoktur. Sadece şimdi de içinde zamanın da olduğu deneyim çiçekleridir bunlar. Yani zaman şimdi de açan bir çiçektir. Şimdi zamanın bir kesiti değildir. Zaten şimdinin değişik bir durumu vardır. Şimdi bir şeylerin devamı değildir. Şimdi sürekli varlığın yaratmakta olduğu bir şeydir. Yani şimdi varlığın varlık sinyali, varlık yayınıdır diyebiliriz. Şimdi zaman dediğimiz şey normalde bizim bu yaşam deneyimimizin ortaya çıkması için gereken kurulmuş bir yay aslına bakarsanız. Yani herhangi böyle bir, bir oyuncağı, o oyuncak köpekler falan vardı ya, kuruyorduk, tık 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 yayındaki enerji bitinceye kadar dans ediyordu. Zaman öyle bir şey gibi düşünebilirsiniz. Zaman varlığınızın su üstüne çizdiği bir çizgi. Yok olacak. Birazdan yok olacak. Hiç umurunda değil ama o çizginin içindeki dalgalanmaları deneyimlemek istiyor gibi düşünebilirsiniz. Zaman sonsuzluk arazisinde geçici süreliğine mülkiyet deneyimi yaşamak için, tarım deneyimi yaşamak için, sınırlı kaynaklarla bir şeyler yapma deneyimi yaşamak için varlığınızın kendine çizdiği hayali bir parsel gibi düşünebilirsiniz. Sınırların oluşması için kullandığımız temel şablonlardan bir tanesi gibi düşünebilirsiniz. Şimdi sizin hayatınız normal koşullar altında zihninizi baz alarak yaşadığınız için sağlıklı bir insan olarak zihninizdeki temel hikayeye bağlı vaziyette akıyor ve çok net olarak biliyorsunuz ki siz doğmuşsunuz, birileri size söyledi doğmuş olduğunuzu, bir günde ölecek olduğunuzu biliyorsunuz. Kimse dünyaya kazık kakmadı, bunu çok iyi biliyorsunuz. Elbet bir gün öleceğim diyorsunuz ve burada bir akış var, doğal bir akış var. Doğumdan ölüme doğru bir akış var. Temel varsayımınız temel gerçekliğinize dönüşmüş vaziyette. Siz bu akışın içinde gittiğinizi düşünüyorsunuz. Oysa realitede durumun tamamen tersi. Yani akmakta olan, gitmekte olan şey sizin kurduğunuz yayın yaratmış olduğu akışken seyretmekte olan şey o akışı durağan, hiç kıpırdamayan, boyutu olmadığı için de herhangi bir lokasyonda veya herhangi bir zaman diliminde olduğundan bahsedemeyecek olduğumuz ana seyirci, ana bakan, bilinç ve farkındalığın seyretmekte olduğu bir şey zaman. Yani dün de demiştim ya, zaman farkındalık ve bilincin yoyosu. Sürekli olarak yaylandırdığı bir şey, hareket üretmek adına.
Zaman neden gerekli? Zaman e, sembolik anlatımla şöyle diyelim. Benim sevdiğim bir örneğim var yani. Mesela bu kalemi ben, dur bakayım duracak mı? Şöyle şu tabağın üstünde durdurttum ya. Şimdi diyorum ki ben, arkadaşlar ben bu kalemi havaya atacağım. sekiz parende atacak. sekiz parende attıktan sonra dimdik gelecek buraya konacak ve bu şekilde de duracak dedim. Bak burada bile durdurtamıyorum. O kadar zor bir şey. Tamam mı? Şimdi ben bunu atacağım. sekiz parende atacak, sonra gelip duracak. İddiaya var mısınız dedim. Dediniz ki siz bana hayatta yapamazsın. Yaparsan sana bir milyar dolar. Ne kadar vaktim var? Ya <laughs> vakit senin oyuncağın olsun, istediğin kadar uğraş. Sen bunu yap, bir milyar dolar dediniz siz bana. Ben şimdi yemeyeceğim, içmeyeceğim. Hayatta başka bir yerden bir milyar dolar bu kadar kolay kazanamam ben. Denemeye başlayacağım değil mi? Zamanım da sınırlı. Ölmeden önce bunu yapmam lazım benim. Şimdi bak zamanım sınırlıyken aniden bana bir vahiy gelse. Cüneyt, abicim senin zamanın falan sınırlı değil. Sen sonsuzluksun. Sen bunu sonsuz kere tekrar edebilirsin. Sonsuzluğun içinde sonsuzluğa kadar tekrar etmeye devam edebilirsin diye bir bilgi gelse bir şeyin olacağı kesinleşir değil mi? Mutlaka bundan seksen altı trilyon sene sonra olsa bile bir kere denk gelecektir. Mutlaka. Değil mi? Şimdi ben sonsuzluğun sahibi olduğumu anladıktan sonra benim için, bak insan olarak bunları anlayamıyoruz biz. Benim için artık bir gerçek var ki bu şimdiden olmuş demektir. Olmuş bir şey için ben çaba harcamaya başlar mıyım burada? İşte benim çaba harcamamı sağlamak adına o sonsuzluğu kendimden saklamamın hikayesidir zaman. Bu stimülasyonun, bu hareketin, varlığın kendi içinde deneyim yaşama motivasyonunun ortaya çıkmasının yegane sebebidir. Zaman olmazsa hiçbir şey yapmazsınız. Öyle durursunuz. Çünkü teknik olarak da bir zamanı inceleyelim isterseniz. Biz neden kol saati takıyoruz, duvarlara saatler asıyoruz? Çünkü zaman dediğimiz şey hepimiz için oldukça göreceli. Beynimizin beta modülasyonunun, alfa modülasyonunun bile farklı farklı seviyeleri var diye dün konuştuk ya, bugün de tekrar etmiş olmamız lazım. Her farklı seviye beynin birazcık daha hızlı veya birazcık daha yavaş olarak size deneyim yaşattığının göstergesi. Ve bunu da Zamanla oynayarak yapıyor zaten. Yani zamanı netleştirdikçe siz panikliyorsunuz, telaşlanıyorsunuz. Zamanı gevşettikçe huzurlu hale geliyorsunuz. O yüzden de bizim ortak bir zaman bölgesinden bahsedebilmemiz için hepimizin kapalı odalarda olduğumuzu düşünürsek kullanmamız gereken kol saatlerimiz var. Çünkü herhangi birimiz şu anda gözümüzü on dakika kapatsak, hiç ses çıkartmasak, sonra açtırsak gözünü ona, kaç dakika geçti desek, vereceği cevap on dakika olma ihtimali çok düşüktür. Kimisi üç dakika diyecek, kimisi yirmi dakika diyecek, kimisi bir saat diyecek. Neye bağlı olacak? Zihninde o sırada gözünü kapattıktan sonra herhangi bir düşünce akışına kendini kaptırdı mı, yoksa merakla ne var acaba bu işin sonunda diye bekledi mi? Beklediyse zaman geçmemiş gibisine gelecek ve çok uzun sürmüş gibisine gelecek. Ama düşüncelere kaptırdıysa o on dakika belki ona bir dakika gibi bile gelebilecek, değil mi? Demek ki bakın, beynin bizler için tutarlı bir zaman akışı oluşturmaya devam edebilmesi için bazı ortak kriterlere ihtiyacı var. Ve farkındaysanız bu ortak kriterler de bizim dünya deneyimimizde güneş, dünya, ay, yıldızlar ve dünyanın kendi etrafında dönmesinden başka bir şey değil. Biz bunlara isimler vermişiz. Bu dönüş frekanslarına zaman adını vermişiz ve zamanı bu dönüşlere paralel olarak ortaklaşa deneyimlediğimizi düşünüyoruz. Oysa bizim deneyimlediğimiz şey zaman değil. Deneyimlediğimiz şey maddenin hareketi. Değil mi? O hareket bir dursa, mesela şu anda kainattaki tüm madde dursa, sizin bedeninizde bir madde ya, bedeninizdeki madde de dursa, tüm hareket dursa şu anda kainatta, kimse birbirine zamanla ilgili en ufak teyit verebileceği bir done bulamaz. Zaman da durur. Demek ki zamanla madde aynı dualitedeki zıt kutuplar gibi bir arada varlar. Bunu anlamanız lazım. Yani ikisi de farkındaysanız deneyimin oyuncakları. Zaman olmadan maddeyi izah edemezsiniz. Çünkü bakın, maddenin varsayımsal, yapısal gerçekliğinin içinde elektron çekirdeğin etrafında zamana bağlı olarak dönüyor. Madde zamana bağlı olarak süratini ölçebildiğimiz bir şey. Madde zamana bağlı olarak mekanlarda yer değiştirebiliyor. Değil mi? Madde ile zamanı birbirinden asla ayıramazsınız. E işin içine göreceliliği de eklediğin zaman işte Einstein biraz yaklaşmaya çalıştı ama Einstein'ın da temel varsayımsal hatası dolayısıyla tam izah edemeden öldü adamcağız. Sonuçta zaman beynimizin yarattığı bir deneyim Nasıl söyleyelim ona? Geri sayan bir deneyim motivatöründen başka bir şey değil zaman dediğimiz şey. Ve tamamen nerede saklı? Maddesel illüzyonun içinde saklı. Maddeyle zamanı zaten dediğim gibi birbirinden henüz bilim dünyası da ayırabilmiş vaziyette değil. Mesela mesafe, kainattaki mesafe neden zamanla ölçülüyor? Değil mi? Bunların hepsi birbiriyle alakalı çünkü. Birbirlerini var ettikleri için birbirlerinden bağımsız izah edemiyorsun bunları. Ama bizim gerçekliğimizde zaman dördüncü bir boyut gibi varsayımsal olarak içinden çıkamayacağımız bir şeye benziyor. Kişinin yaşadığı zaman deneyimi tamamen zihnindeki hafızayla birlikte kodlanarak saklandığı için de zaman baştan aşağı kişisel bir deneyim. Ona da emin olabilirsiniz yani. Hiç kimsenin zamanı sizin zamanınızı tutmayacaktır. Buradan yola çıkarak da uyanabilirsiniz zaten. Zamanda yolculuğun mümkün olmamasının sebebi de budur. Zamanda yolculuğu kişi sadece rüyalarında veya hayal dünyasında gerçekleştirebilir. Somut gerçeklikler bile yaşayabilir isterse, kendi hikayesinde gezebilir sadece. Kendi hafızasında gezebilir. Gelecek ise tamamen bir projeksiyonun deneyimlenmesi olacaktır onun zaman yolculuğunda. Çünkü normalde gelecek de yoktur, geçmiş de yoktur. Sadece şimdi de içinde zamanın da olduğu deneyim çiçekleridir bunlar. Yani zaman şimdi de açan bir çiçektir. Şimdi zamanın bir kesiti değildir. Zaten şimdinin değişik bir durumu vardır. Şimdi bir şeylerin devamı değildir. Şimdi sürekli varlığın yaratmakta olduğu bir şeydir. Yani şimdi varlığın varlık sinyali, varlık yayınıdır diyebiliriz. Bu varlık yayınını varlık kendisi istediği için parsellere ayırdığı zaman zihninizden baktığınızda sonsuzluğa zaman olarak görürsünüz sonsuzluğu. Bizim insani olarak bundan başka zamanla ilgili anlatabileceğimiz de bir şey yoktur. O kadar halüsinatif bir şeydir. O kadar illüzyonik bir şeydir. Sinemaya gittiğimiz zaman koşulsuz şartsız bir hikayeye kaptırıyoruz ya kendimizi. Akışkan bir görüntü var orada. Akıyor. Değil mi? En ufak bir şüphemiz yok o görüntünün aktığından. Oysa bunu daha önce konuştuğumuz gibi orada akan bir görüntü yok o sırada. Orada saniyede yirmi dört tane fotoğrafı sırasıyla bize gösteren bir makine aktif. Fotoğrafları gösterdiği sırada, yani o hareketli görüntünün biz fotoğrafını çekersek o fotoğraflardan bir tanesini alacağız zaten. Tamam mı? Ama O fotoğrafları seri halde bu beynimize göstermeye başladığımız zaman beyin hemen görevini üstleniyor. Aa diyor, güzel diyor, benim olayım hareket zaten diyor. Bir hareket ihtimali yakaladım ben burada diyor. Bu hareketi diyor ben bütünsel bir algıya dönüştüreyim sahip patron için diyor ve araları doldurarak bize sunuyor. Dolayısıyla işte adamın eli buradayken bir fotoğraf, buradayken bir fotoğraf, buradayken bir fotoğraf bir anda hareket eden bir görüntüye dönüşüyor. Beyin bunu yaparken saniyenin yirmi dörtte birini bizden saklayabildiği için yapıyor. Teknik anlamda beyin bizden saniyenin çok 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 daha küçük kısımlarını saklayabildiği gibi saatleri bile saklayabilen bir mekanizmaya sahip. Yani sizin yaşam deneyiminizdeki akışkanlığı da beyin sürekli sağlamak adına sizden bazı şeyleri saklıyor, bazı olmayan şeyleri de aralara dolduruyor demin deneyimlediğimiz gibi. Yani zaman beynin yarattığı bir oyun hamurundan başka bir şey değil arkadaşlar. Ama bak oyun hamurunun içinde akmakta olan objelerden bir tanesi olduğunu varsaydığınız için siz, bu akışın sonunda da mezara doğru giden bir akış olduğu için bu, ölmeden önce yapılması gerekenlerin yaratmış olduğu bir motivasyonla, arzuyla, tutkuyla, korkuyla zihnini sürekli olarak gelecek olmadan bir şeyleri yapma, bir şeyleri ayarlama, B noktasına varmadan B noktası için mücadele etme gereğinden asla kopamıyor. Çünkü siz ne zannediyorsunuz kendinizi? Siz o gitmekte olan trenin vagonlarındaki yolculardan birisi zannediyorsunuz. Oysa bu egoskop yolculuğunda keşfedeceğiniz şey ne? Siz treni seyredensiniz. Üstelik de treni isterseniz trenin yanına geçip trenle aynı süratte giden bir trenden de seyredebiliyorsunuz, yani durağan olarak. Ya da treninizi durdurup trenin akıp gitmesine müsaade de edebiliyorsunuz. Hepsi beyninizi kullanma yeteneklerinizi geliştirdikçe olabilen şeyler. Zamanın durduğunu deneyimlemeniz mümkün beyninizde.